Evet arkadaşlar, saç açma işlemimizin ikinci partından herkese selam. Sabah nasıl açtığımı göstermiştim gün ışığında. Şimdi öğleden sonra oldu ve ben saçlarımı <laughs> bu şekilde değil de inci beyazına boyayarak yeni bir video çekmek istedim sizlere. E, çünkü bir gün dinlendirdim. Herhangi bir saçımda da yıpranıklık olmadı. Ancak dediğim gibi biraz daha bekletebilirdim. İkinci kez açma işlemi uygulayabilirdim. Ama ben inci beyazıyla kırma yöntemine gideceğim. Şunu net söyleyebilirim ki herhangi bir kötü kokusu yok. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum Lilafix'in. Herhangi bir yanma etkisi yok. Ben bununla karşılaşmadım ama dipten yapmadım. Dibime geldiği kısmı da göstermiştim sizlere. Bir önceki videom hemen ekleyeceğim arkadaşlar buraya. Oradan da izleyebilirsiniz. Çünkü ilk bu videoyla gelmişseniz inci beyazı olarak arattırdığınızda inci sarısı. E, o yüzden bir önceki videomu muhtemelen izlememiş olacaksınız. O yüzden izlemeniz için de bırakmış olacağım o linki. Şimdi arkadaşlar ben inci sarısıyla bu rengi kıracağım. Bu Doreli'yi alacağız. E, almaya çalışacağız <laughs> inşallah. Daha önce yapanlar var. E, onlardan gördüm. Ben de bu şekilde Doreli'ni kırmaya çalışacağım. Tabii ki mor şampuan kullanabilirim. Ya da küllü sarı tercih edebilirdim. Daha geçmiş videolarımda kullanmıştım biliyorsunuz. Ee, onu da buraya ekliyorum. Gene aklınızda soru işareti varsa Nurcan Hanımcığım işte o renk mi küllü mü yapsam yoksa inci sarısıyla mı boyasam diye ikisinin arasındaki farkı da beraber göreceğiz. Ben de bu arada ilk kez deniyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hem Lilafix açıcısını hem de inci beyazını, inci sarısını beraber e, inceliyor olacağız. Şimdi bana bu dokuz buçuğa bire arkadaşlar solüsyon olarak hmm, Akos'un yüzde yirmi peroksitini verdi bana açıcı olarak arkadaşlar. yüzde yirmisini yani yüzde altı oluyor. Ee, bunu da deneyeceğiz. yüzde otuz da alabilirsin dedi. Ama şimdi ben e, tam olarak bilemediğim için ne kadar açtığını saçımın Lilafix'in. O yüzden yirmi volümlük bence sana yeter dedi. Adam bilgiliydi zaten aldığım kişi. Şimdi deneyeceğim. Eğer ki yüzde yirmi yeterli olmazsa benim için bir sonraki boyamda da yüzde otuz olarak deneme yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada ikisine de dediğim gibi kaç para vermiştim ben bunları aldığımda da toplamda tüm Lilafix'le birlikte yüz altmış beş lira para vermiştim. Bilginiz olsun. O zaman geçelim boyama işlemine. Bu arada ben paket attığım için sadece bu kısmı boyalı. O yüzden yeni bir yöntem gerçekleştireceğim sizinle beraber.
Ee, şu şekilde saçımı şuradan çıkartacağım ve sadece şunu şöyle bağlayarak sadece sarılı olan yerleri boyamış olacağım arkadaşlar. O yüzden de diğerlerine değme riskimiz ortadan kalkmış olacak ve dibime de değmemiş olacak böylelikle. Çok rahat bir işlem yapmış olacağız. Dilerseniz hemen boyama işlemine geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni saçlarımdan ve bayrama gerçekten ışıl ışıl şıkır şıkır yepyeni bir imajla gireceğim. Saçlarımı da bu şekilde yaptım, fönledim ve sizlerin karşısına böyle güzel bir şekilde çıkmak istedim arkadaşlar. dokuz buçuğa bir denemiştik en son, biliyorsunuz ki akşam boyamıştım ve gün ışığındaki rengi inanılmaz güzel oldu. Bu arada saçımı boyadıktan sonra yaklaşık bir saat beklettim arkadaşlar. Hatta bir saat on dakika diyebiliriz yıkanma sürecine e, bağlı. Çünkü ön taraftakilere daha erken sürdüğüm için arka taraftakileri de biraz daha e, geç bekletmiş oldum. Daha fazla beklettiğim için de önle birlikte yıkadım. Paketteki işlemdeki gibi tek tek yıkamadım. Sonra ne yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki genellikle diyorlar ki dokuz buçuğa bir inci sarısı. Eğer ki saçınızın alt bazını açmazsanız koyu saçta hiçbir işlem yapmaz diyorlar. Ancak öyle değil. Eğer ki kendi saçınızsa, şimdi sizlere diplerimi göstereceğim. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda izlemediyseniz turunculuk ve aynı zamanda kendi saçımdan şurada bir geçiş kalmıştı. Dün akşam biliyorsunuz açma işlemi uygulamıştık Lilafix'le. E, turuncu olan yerler biraz daha böyle bir tık daha koyu gibi ama kendi saçlarımın olduğu yerler biraz daha açık renk oldu. Açıkçası ben e, turuncu olan yerlerden korkuyordum. Daha fazla açılır, kendi saçım biraz daha koyu kalır diye ama beni Lilafix yanılttı. Böyle hmm, rengi siyahtan kırmızıya, kırmızıdan sarıya dönüyormuş gibiydi. Ama şimdiki diplerime bakar mısınız arkadaşlar? Bu geçiş muhteşem oldu. En son kalan kutunun içindeki, yani karıştırma kabının içindeki boyayı ne yaptım? Tüm saçlarımın diplerinden itibaren sürdüm. Yani bu tas giymiş olduğum bölge kısmına hepsine uyguladım arkadaşlar ve o geçişi tamamladı. Hatta dediğim gibi üç tona kadar açtı. Yani benim saçlarım ne kadar koyuydu biliyorsunuz. Kızlar tekrardan selam. Bu şekilde boyuyorum. Boyarken de görün diye. Şöyle göstereyim. Çok diplerime getirmiyorum gördüğünüz gibi. Ve bu dibimi yaklaşık üç tona kadar açtı demeyeyim, açıcı zaten içinde var ama kırdı diyebilirim rengini. İnci beyazı. Sizlere de tavsiye ediyorum. Eğer ki doğal bir saçınız varsa, kumrala döndürmek istiyorsanız dokuz buçuğa bir inci beyazını, inci sarısını nasıl geçiyorsa artık Igora'nın kullanabilirsiniz. Bunun haricinde eğer ki platin sarısına dönüştürmek istiyorsanız ve açtığınızda saçınızın alt bazı siyah, kızıl, kahverengi renkler barındırıyorsa mutlaka dokuz buçuğa bir Igora'yı kullanabilirsiniz. Çünkü böyle hem küllülük işlemi yapıyor hem de böyle e, yurt dışındaki bebek sarıları vardır ya, böyle yabancıların saçları vardır.
E, hatta Filiz Akın'ın saçı da bu renktir genelde arkadaşlar. Tutturamadığımız bir renktir. İşte bu saçı tutturmak istiyorsanız bu renk tam size göre ve e, daha önceden kestirip bakıra boyadığım saçlarımı şimdi ne yapacağım? Nereden nereye geçiş yaptığımızı birlikte gördünüz arkadaşlar. Ben çok mutluyum saçımın renginden, şeklinden, modelinden. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır sonuçtan. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Sormak istediğiniz tüm soruları aşağıda numaralarım da dahil olmak üzere sosyal medya hesaplarım bulunmakta. Bana destek olmak için hem videoyu beğenmeyi hem de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.